Şimdi arkadaşlar sunum, tartışma ve panel ile ilgili soru çözümleriyle karşı karşıyayız ve ilk sorumuzda beraber başlayalım arkadaşlar. Bir sunumdan önce aşağıdakilerden hangisinin yapılması daha az gereklidir? A. Sunulacak ilgi çekici bir konunun seçilmesi. B. Konu için dikkate değer kaynaklardan yararlanılması. C. Sunum yapılacak mekanın en ince ayrıntısına kadar incelenmesi. D. Sunumun rahat yapılabilmesi için prova yapılması ve E. Sunumda kullanılacak malzemelerin çalışıp çalışmadığının kontrol edilmesi. Burada arkadaşlar en az gerekli dediği için özellikle C şıkkında bir e, altını çizeceğimiz kısım var ki özellikle bizi C'ye götüren kısım odur. O da en ince ayrıntısına kadar arkadaşlar. Tabii ki mekanı gezmek, görmek lazım ama en ince ayrıntısı buradaki ifade durumu bozmuş. Bu sebeple cevap C şıkkı olmalı. Diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi sunum esnasında yapılması gerekenlerden biri değildir? A. Kılık kıyafetin düzgün olması. B. Ses tonunun ayarlanmasına dikkat edilmesi. C. Sunum yapılan sahnenin veya kürsünün rahat kullanılmasına çalışılması. D. Dinleyicilerle iletişim kurulmaya dikkat edilmesi. E. Sözcükler doğru ve etkili telaffuz edilecek diye. Özellikle burada arkadaşlar e, dikkat edeceğimiz D şıkkındaki dinleyicilerle iletişim kurulmaya dikkat edilmesi yanlış bir ifade olur. Çünkü burada sunumdan bahsediyoruz ve sunumda sadece düz anlatım yöntemi kullanılır. Yani bir aktaran var sadece. Ancak sunumdan sonra belki belki onlar katılabilir de sunum sırasında kesinlikle ve kesinlikle dinleyici e, müdahale etmiyor. Sadece dinlemekle mükelleftir arkadaşlar. O bakımdan dinleyicilerle hiçbir şekilde iletişim kurulmaması gerekiyor. Bu bakımdan cevap D şıkkı olacaktır. Diğer soru, aşağıdakilerden hangisi bir tartışma konusu olamaz? A. Tanzimat döneminde görülen değişiklikler edebiyatımızı olumlu yönde etkilemiştir. B. Edebiyatımızda ilk tiyatro örneğini Şinasi vermiştir. C. Teknoloji insan hayatı için yararlıdır. D. Sanat sanat için yapılmalıdır. Ve E. Edebi eserlerin amacı insanlara yararlı olmaktır gibi. Burada arkadaşlar dikkat edilirse A, C, D ve E seçeneklerinde biraz daha esnek bir bilgi vardır. Yani demek istediğim biraz daha değişik görüşlere açık bir bilgi var iken B şıkkında net ve kesin bir bilgi olduğu için hiçbir şekilde bu tartışma konusu olamaz. Çünkü kesin bilgi vermiş. Diyor ki edebiyatımızda ilk tiyatro örneğini Şinasi vermiştir. Kesin bilgi, o da zaten Şair Evlenmesi adlı eserdir. Bu bakımdan cevap B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Diğer seç soru, aşağıdakilerden hangisi forumu panelden ayıran bir özelliktir? A. Dile getirilen düşüncelerin farklı olması. B. Dinleyicilerin sayısının fazla olması. C. Konuşmacı sayısının az olması. D. Sonunda dinleyenlerin de tartışmaya katılması. E. Seçilen konuların güncel olması. Forumun panelden bir farkı şuydu arkadaşlar hatırlarsak eğer.
Özellikle panel bittikten sonra dinleyiciler gerek soru sorarak gerekse kendi görüşlerini ifade ederek etkin bir şekilde katılım sağlar. Böyle olduğunda artık foruma dönüşmüş olur ki zaten buradaki bilgi D şıkkında verilmiş. Dinleyicinin tartışmaya katılması, yani cevap D şıkkı olacaktır. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi sözlü anlatım türlerinden değildir? A. Sohbet, B. Açık oturum, C. Sempozyum, D. Münazara, E. Panel. Sohbet bir öğretici metin türüdür arkadaşlar. Bu sebeple buradaki sohbet bir tartışma türü değil veya sözlü anlatım türü değil, daha doğrusu bir öğretici metin türü olduğu için cevap A şıkkı olur. Diğer soru nokta nokta vermiş bizlere, boş bir kısım. Bir konu ya da sorun üzerinde bir başkan ve birkaç konuşmacının ki en az üç en fazla altı diye bilgi vermiş, düşünce alışverişinde bulunmasıdır. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gel- gelmeli diye sormuş. A. Açık oturum, B. Panel, C. Forum, D. Sempozyum, E. Münazara. Kuşkusuz panel olacaktır. Özellikle bize ipucu verecek olan en az üç en fazla altı ve zaten tanımda direkt panelin tanımını verdiği için cevap B şıkkı olacak. Diğer soru, bir tartışma türü olan sempozyumda dil ağırlıklı olarak e, hangi işlevde kullanılır diye sormuş. Dil ötesi, sanatsal, kanalı kontrol, alıcıyı harekete geçirme, göndergesel. Sempozyum arkadaşlar kabaca ifade edecek olursak, bilim, sanat, kültür veya felsefe anlamda özellikle akademisyen çevresinden kişilerden, yani öğretim görevlisi ve benzeri insanların gelip bilgi vermesi, bilgi şöleni zaten diğer ismi. Tabii bu bilgiyi birkaç güne yayarak verebilirler. E şimdi bilgi vermek eğer temel fonksiyon ise zaten bilgi verme işlevi, yani göndergesel işlevde kullanıldığını dilin çok rahat ifade edebiliriz. Cevap E şıkkı olacaktır. Sekizinci soru, bir açık oturumda tartışanlardan aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeleri öncelikli olarak beklenemez? A. Konuşma gücünü gösterme. B. Konuyla ilgili bilgisini gösterme. C. Diğer katılımcıları ikna etmeye çalışma. D. Düşüncelerini kabul ettirmek için gerektiğinde sesini yükseltme. Ve E. Bilgisini paylaşma. Bence kolay bir sorudur. Az önce biraz konuştuğumuzda özellikle bizim televizyon programlarındaki tartışmalara bakıldığında maalesef D şıkkındaki yanlış bilgi çokça yapılır maalesef. Kuşkusuz gerektiğinde sesini yükseltmek bir saygısızlık belirtisi olur arkadaşlar. O bakımdan cevap D şıkkı olacaktır. Diğer soru, önceden belirlenen bir konu hakkında iki karşıt tezin taraftarı kişilerin düşüncelerini jüri ve dinleyiciler önünde savunmasıyla oluşan sözlü anlatım türüne denir demiş. Yukarıdaki boş bırakılan yere hangisi getirilmeli diye sormuş arkadaşlar. E şimdi özellikle münazarada tez ve antitez, iki karşıt tezden bahsediyorsak eğer zaten direkt biz cevap olarak münazaraya gideriz. İki karşıt tez çünkü bu var ve bunların savunabilme becerisi çok önemli. O bakımdan cevap A şıkkı olur.
Onuncu soru. Tartışma ve tartışma başkanı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Bakalım hangisi yanlış? A. Tartışmada konuşan kişinin sözlerine müdahale edilmez. Kişi saygıyla dinlenir. B. Başkan konuşma sürelerini konuşmacıların statüsüne göre belirler. C. Tartışmacılar söz almadan konuyla ilgili görüş bildiremez. D. Konuşmacılar lafı uzatmadan kısa ve öz olarak görüşlerini aktarır. Ve E. Başkan konuşmacı, konuşmaların sonunda görüşleri toparlayarak belli bir sonuca ulaşır. Dedik ki arkadaşlar, tartışma başkanı demokratik ve tarafsız olmak durumundadır. E, demokratik olmasının veya tarafsız olmasının bir şartı eşitlikçi davranması. Tabii eşitlikçi davranacağı için arkadaşlar konuşma süresi verirken hiçbir şekilde arkadaşlar konuşmacıların statüsüne göre hareket etmez. Herkese eşit konuşma hakkı ve süresi vermek durumundadır. O bakımdan cevap B şıkkı olur. Diğer soru bilim. Bu zaten soru kalıbı belli. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmeli diye sormuş. Bilim, felsefe veya sanatla ilgili belli bir konuda yazar, bilim adamı, sanatçı veya bir düşünürün düşüncelerini, bilgilerini açıklamak amacıyla dinleyiciler önünde yaptığı konuşmalara ne deniyor diye sormuş. Tek bir kişiden bahsediyoruz arkadaşlar. Mülakat olmaz, görüşme zaten. Münazara iki karşıt değil, iki karşıt grup olması gerekiyor. Tek kişi değil zaten. Konferans olacak kuşkusuz zaten. Panelde üç altı kişi olması gerekiyor. Forum keza öyle. Tek kişiden bahsettiğimiz için herhangi bu kişi dinleyiciler önünde zaten bilgi aktarımı yapacaktır kuşkusuz. O sebeple konferanstan bahsetmiş. Cevap C şıkkı. Diğer soru. Demiş burada bir öncül vermiş. bir münazara, iki panel, üç forum, dört açık oturum, beş konferans. Yukarıdakilerden hangisinin hangisi tartışma türleri içerisinde yer almaz diye sormuş arkadaşlar. Şimdi zaten konferansta tek kişiden bahsediyorsak eğer burada bir tartışma söz konusu olamayacak. Olamayacağı için de burada cevap olarak direkt konferansa gidebiliriz. Yani cevap E şıkkı olur. Ve son sorumuza bakalım. Bu parçada özellikleri verilen sözlü anlatım türü aşağıdakilerden hangisidir? Bir bakalım hangisini açıklamış burada. Toplumu yakından ilgilendiren güncel bir konunun değişik görüşlerdeki uzman kişiler tarafından seçkin bir izleyici önünde tartışılmasıdır. Tartışmayı bir başkan yönetir, başkan konuyu belirler, konuşmacıları tanıtır, sonra konuşmacılara sırasıyla söz hakkı verir. Herkese eşit konuşma süresi vermesi gerekir ve oturumun sonunda konuşmacıların sözlerini toparlar demiş. A. Münazara, B. Sempozyum, C. Söylev yani nutuk, D. Sunum, E. Açık oturum. Burada yaptığı açıklama tamamen açık oturumun açıklaması arkadaşlar. Zaten net olarak daha önce ifade ettiğimiz gibi bizim televizyon programlarındaki tartışma türlerinin büyük bir çoğunluğu açık oturum biçiminde gerçekleşiyor ve bir alanda onun gözlemini çizmiş aslında buradaki bilgide. O bakımdan cevap açık oturum yani E şıkkı olmalı.
Ve bu şekilde arkadaşlar e, sunum, tartışma, panel, münazara gibi anlatım ve tartışma türlerinin de e, sorularını çözmüş olduk. Bu sorular gayet e, bize yeterli gelebilir diye düşünüyorum.